Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün The Amazing Digital animasyonlarını izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar The Amazing Digital'in filmi yayınlandı ve orada en sevdiğim bir karakter var. İsmi de Pomni. Bugün onun animasyonunu izleyeceğiz. Hadi baş. Evet arkadaşlar, Pomni animasyonlarımız başladı. Görmüş olduğunuz gibi The Amazing'in The, The Amazing Digital'in animasyonlarını izliyoruz. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz karakter Pomni işte. Arkadaşlar bu bir sirk karakteri. Sirki biliyorsunuz arkadaşlar. Sirkte böyle değişik değişik hareketler falan yapılır. Bak bak bak, bir, bir iksir içti, büyüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tane iksir içti ve büyümeye başladı. Bakın büyüdü hem de nasıl büyüdü. Oo, Pomni nasıl büyüdü böyle? Arkadaşlar helikopter, tanklar Pomni'ye saldıracak. Hayır, saldırmayın ona. Arkadaşlar niye Pomni'ye saldırıyorlar? Aa, arkadaşlar yazık ya. Herkes şu anda Pomni'ye saldırıyor, görüyor musunuz? Aa arkadaşlar uçağı fırlattı. Yazık ya, Pomni'ye niye saldırıyorsunuz? O iyi biriydi ama şu anda kötü oldu. Arkadaşlar şu anda çok kötü oldu. Aa, kamerayı da kırdı. Evet bakın burası sirk. Gördüğünüz gibi Pomni sirkte oturuyor arkadaşlar. Bakın sirkte şimdi birazdan dans falan edecek arkadaşlar. Böyle değişik değişik hareketler falan yapacak. Aa bu da Pomni'nin aa ablası mı yoksa? Pomni'nin büyük hali. Aa arkadaşlar bu Pomni'nin ablası, onu arıyor. Aa orada bir karakter daha var. Arkadaşlar o karakter ne ya? Baksanıza orada bir tane daha karakter var. Ha, Pomni'yi gördün mü diyor. O bu çok korkunç bir canavar. Bu kim böyle? Arkadaşlar şuna baksanıza ne kadar korkunçtu. Aha burada burada iki tane daha karakter var. Onlar insanlara soruyor arkadaşlar. Hiç kimse görmedik diyor. Ama o kayboldu. Pomni kaybolmuş. Bak o da görmedim diyor. Onlar da görmedim diyor arkadaşlar. Yazık ya. Pomni'yi kimse görmemiş. Bu sanırım onun annesi arkadaşlar. Evet annesi. Pomni'nin annesi. Aha. Arkadaşlar bir dakika. Aa orada bir sirk var. Bakın sirkin içine girecek şimdi. Sirkin içine girdi. Ve kesin Pomni'yi burada bulacak annesi. Evet Pomni orada. Pomni'yi görüyor musunuz? Bulduk arkadaşlar Pomni'yi.
Mommy.
Evet annesini buldu. Evet gördüğünüz gibi kaybolmuştu. Burası da arkadaşlar ne yazıyor? Aa sirkmiş. Bakın sirkte şimdi hareketler yapacaklar. Oo nasıl hareketler yapacaklar acaba? Aa arkadaşlar bilek güreşi yapıyorlar. Hadi bakalım bilek güreşinde kim kazanacak? Bence Pomni kazanacak. Hadi Pomni. Hadi başarabilirsin bunu. Hadi. Evet arkadaşlar Pomni yenildi ya.
Pomni yenildi. Evet şimdi Pomni daha güçlü kızdı bence arkadaşlar. Şimdi Pomni yenecek. Hadi. Evet arkadaşlar yine yenildi ya Pomni. Evet Pomni çok kızdı arkadaşlar. Bence bu sefer yener. Yenemiyor arkadaşlar. Gücü yetmiyor ya. Gücü yetmiyor, yenemiyor. Bakın ne yaparsa yapsın yenemiyor. <laughs> Hiçbir şekilde yenemiyor arkadaşlar.
Hmm.
Oo! Hayır! Yumruk atmaya başladı. Aa, Pomni şimdi sirkten dışarı atacaklar. Arkadaşlar fırlattılar attılar ya. <laughs> Fırlatıp attılar onu ya. Gördünüz mü?
Hmm.
Aha, Pomni'nin annesi bu da. Aha, bura nere arkadaşlar? Uzay mekiği mi yoksa? Oo! Pomni'nin annesi ateş ediyor. Bu canavar kim böyle? Oo! Arkadaşlar bakın Pomni'nin annesine ateş ediyor. Bu düşman herhalde ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar bu, bu pembe karakterin ismini hemen yorumlara yazın. Bak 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 bak. Pomni'nin annesi şimdi ona bir tane vuracak bence arkadaşlar. Hayır. O renk değiştirdi Pomni'nin annesi bakın. Aa, renk değiştirdi. Evet arkadaşlar animasyonumuz başladı. Pomni'yi görüyorsunuz. Arkadaşlar The Amazing Digital e, çizgi filmi bir e, sirkte geçiyor arkadaşlar. Sirkte olan bir film. Yani evet bakın burada sirk karakterleri var. Bu Pomni ne? Benim en sevdiğim karakter arkadaşlar Pomni. O da bir sirk karakteri gördüğünüz gibi. Ama sanırım bugünkü animasyonumuzda ölüyor arkadaşlar. Neyse sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet hadi bakalım. Aha ne oluyor? Arkadaşlar palyaço. Palyaço Pomni'yi aşağıya düşürdü. Lan palyaço niye attı Pomni'yi aşağıya? Pomni aşağı düşüyor arkadaşlar. Hayır Pomni. Arkadaşlar Pomni'yi Pomni'yi aşağı attılar ya. Pomni'yi aşağı attılar arkadaşlar. Bakın suyun dibinde şu anda görüyor musunuz? Aha değişik bir balık geldi. Aha Pomni boğuluyor arkadaşlar. Boğulmak üzere, ona birinin yardım etmesi lazım. Oha orada bir sürü elmas var. Oha elmas kutusu ve bir anahtar var arkadaşlar. Hemen aç orayı Pomni. Bakalım oradan ne çıkacak. Aa gizli bir geçit çıktı arkadaşlar suyun altından. Pomni oranın içine girdi. Oo burası bir evmiş arkadaşlar. Suyun altında bir ev bulduk. Vay be. Evet bunlar da diğer karakterler arkadaşlar. The Amazing Digital'deki diğer karakterler gördüğünüz gibi. Aa elektrik verdi ona. Aa arkadaşlar adamın içinden bir farklı bir dünya çıktı. Aa onu fırlattı attı oraya. Aa arkadaşlar, aa gözünü iyileştirdi bakın.
Onun gözü de yine, onun gözü de böyle kör olmuş arkadaşlar. Bir gözü kör gördüğünüz gibi. Aa, Poppy. Poppy'nin ne işi var burada? Poppy. Evet, bu oyuncak bebek Poppy. Arkadaşlar Poppy biliyorsunuz hep. Bu Poppy. Kötü bebek arkadaşlar. Evet, Pomni burada duruyor gördüğünüz gibi. Aa, anahtarı bulduğunu söylüyor. Arkadaşlar bu kötülük yapıyor herkese ya. Bu var ya bak, bu bu karakter herkese kötülük yapıyor. Bak Pomni'ye de kötülük yaptı. Onu gördüğünüz gibi du- duvara vurdu, gördünüz mü? Bu çok kö- çok kötü bir karakter. Aa, bilgisayarla oyun oynuyor. Ne yapacak acaba ona? Aa, ağlıyor. Niye ağlıyor acaba? Niye ağlıyor acaba arkadaşlar? Aa, Pomni geri getirdi. Heh, Pomni geri geldi. Evet, Pomni. Pomni. Bence yine bir kötülük yapacak. Aa, arkadaş oldu şimdi onunla bak. Şimdi onunla arkadaş oldu. Biraz önce de onu dövüyordu arkadaşlar. Ona aşık oldu hatta. Pomni'ye aşık olmuş. O ne ya? Arkadaşlar bu canavar, bu canavar, aa, Pomni'ye saldırdı. Bu karaktere saldırıyordu. Pomni onu itti. Aa, hepsi bir rüyaymış. Arkadaşlar bunların hepsi bir rüyaymış. Uyuyormuş. Rüyasında görmüş. Bakın Pomni'ye nasıl sarılıyor. Pomni'ye nasıl sarılıyor arkadaşlar ya. Bunlar arkadaş oldular. Pomni de ona sarılıyor. Ağlıyor ya. Çok yazık. Evet arkadaşlar bunlar şu anda uyuyor gördüğünüz gibi. Aa, Pomni altından gizlice kaçtı. Arkadaşlar hala Pomni istiyor. Evet, Pomni onun yanına gitti. Yoksa ağlıyor arkadaşlar. Direkt ağlıyor. Lan bunlar nasıl uyuyor böyle? <laughs> Arkadaşlar bunlar nasıl uyuyor böyle, görüyor musunuz ya? Nasıl uyuyorlar? Şunun tiplerine bakın. Aa, kaçıyorlar. Kimden kaçıyorlar? Ya bu canavar kim ya? Arkadaşlar bu canavar yorumlara bir yazın. Bu canavar kim ya? Bu canavar kim ya? Bakın Pomni'nin peşinde. Hayır, siyah delik var oradan. Lan siyah deliğin içine düştüler. Arkadaşlar siyah deliğin içine düştüler ya. Evet, gözlerini bir açtılar ve neredeler acaba? Diğer dünyaya gittiler arkadaşlar herhalde. Oo! Pomni aşık oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oh! Lan niye vurdun Pomni'ye? Pomni şimdi vurdu arkadaşlar. Ya bu kafayı yemiş bu karakter ya. Hem Pomni'ye bir sarılıyor hem de Pomni'yi dövüyor.
Amazing Digital Circus
Evet, sirk arkadaşlar. Şimdi sirkte gösteri yapacaklar. Aha, bıçak gösterisi. Hayır. Bakın bıçakları şimdi fırlatacak arkadaşlar ve şuralar, şu bölgelere gelecek. Oo, bir tane vurdu arkadaşlar. Aha, Pomni'nin hayatını kurtardı. Lan! Lan hayır, atma, dur. Atma. Bıçak atıyor arkadaşlar, bakın. Gösteri yapıyor şu anda. Oo, pizza. En sevdiğim şey pizza. Arkadaşlar pizzayı çok severim ben. Bu kim ya? Bu Smurf Cat'e benziyor arkadaşlar. Bu Smurf Cat mi? Smurf Cat'e benziyor. Evet, onlara yemek yaptı. Şimdi onlara yemek verecek arkadaşlar. Bu nasıl yemek ya böyle? Aa, mantar yapmış. Aa, iğrenç kokuyor ama. Iiii. Iı, iğrenç mantarlar var arkadaşlar. Ben bu arada mantardan nefret ederim. Mantarı hiç sevmem. Hayır, yeme. Yedi arkadaşlar, mantarı yedi. Kusacağım şimdi. Mantardan nefret ederim. Hepsi o ölümcül mantarlardan yiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın öldü. Bakın öldü diğeri. Yememesi lazımdı onu. Bakın her yer kan oldu. Oo! O mantarı yediği için her yer kan oldu. Şuna bakın. Her yer kan. Arkadaşlar her yer kan olmuş. Yoksa o kanları başka biri mi yaptı? Arkadaşlar kim var orada? Aa, bu nasıl bir bu nasıl bir karakter böyle? Bu kim ya? Ay arkadaşlar, her taraf kan oldu, iğrenç. Evet, ev, evin her yeri mantar olmuş arkadaşlar. Şuna bakın. Her yeri kan olmuş evin. Evet, hala o mantarları yiyor, görüyor musunuz? O Smurf Cat mantarlarından yiyor arkadaşlar ve her yer mantar oldu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Gördüğünüz gibi The Amazing Digital animasyonlarını izledik. Pomni animasyonlarını izledik. Daha fazla bu tarz animasyonlar izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan hemen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda videoyu durdurun. Hemen telefonunuzu aşağı inin. Parmağınızla kırmızı abone ol butonuna basın ve orada bir like işareti var. O like işaretine de parmağınızla basın. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.